Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, ISOVIT 100 tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. ISOVIT nedir ve ne için kullanılır? ISOVIT, multivitamin ve mineral içeren bir besin takviyesidir. Vücudun günlük vitamin ve mineral ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur ve genel sağlığı destekler. Başlıca kullanım alanları: Bağışıklık sistemini güçlendirmek, vitamin ve mineral eksikliğini gidermek, enerji seviyesini artırmak, genel sağlık ve zindeliği korumak. Önemli not: ISOVIT bir ilaç değildir, takviye edici gıdadır. Doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. ISOVIT nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanınız. Genellikle günde 1-2 tablet alınır. Bol su ile bütün olarak yutulmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir. Kimler ISOVIT kullanmamalıdır? İçeriğindeki bileşenlere karşı alerjisi olanlar. Aşırı vitamin ve mineral alımı gereken durumlarda doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Takviyenin sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. ISOVIT kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Hafif mide rahatsızlığı, baş ağrısı, İdrar renginde koyulaşma, B vitamini içeriğinden dolayı. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü, nefes darlığı, yüzde şişme. Sindirim sistemi rahatsızlıkları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. ISOVIT'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer vitamin ve mineral takviyeleri ile birlikte aşırı doz riski oluşturabilir. Kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan ISOVIT kullanmayınız. ISOVIT'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş tabletleri kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. Takviyenin güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez.
Takviye kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. ISOVIT reçetesiz kullanılabilir, ancak bilinçli tüketilmelidir. Yan etkiler, hafif mide rahatsızlığı, baş ağrısı ve idrar renginde değişiklik görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Kullanıcılar, takviye kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim. Olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. Takviyeleri bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.